Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tek maç analiz kanalıma. Bugünün tahmini arkadaşlar bir maç vereceğim yine tekrardan. UEFA Avrupa Ligi'nden bir maç arkadaşlar seçtik. Monaco karşılaşması Shakhtar Donetsk arkadaşlar. Yorumcu maça geçmeden dünün karşılaşmasına gelecek olursak dünün karşılaşması Galatasaray dün 2-0 kazandı. Alanları tebrik ediyorum. Maç sonucu 2 geldi arkadaşlar. Yaklaşık 1.64-1.65 oranı vardı. Güzel orandan yakaladık. Görüyorsunuz yüksek oranlı bahislerimiz de geliyor. Diğer kanallar gibi 1.31 oranlar vermiyoruz. Gerçekten ideal. İdealin de üstünde güzel bir oranlar veriyoruz. Bugün de ideal ufak bir ilk yarı bahisi kombinlediğim tek maç ikisi de arkadaşlar. Oran bekleyerek de değerlendirebilirsiniz. Onu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu Bayern Münih Dortmund maçına da 2.5 gol üstü 1.20 oran düşük ama değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta 3.5 gol üstü de şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar. 1.59 1.60 oranı var yaklaşık. Gollü geçer arkadaşlar bu karşılaşma. 1.23 oranından da var oynayabilirsiniz. 8.5 üst korner ideal. Bence bu maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 8.5 üst korner biteceğini düşünüyorum. 9 korner civarı. Arkadaşlar o videoyu izleyip hemen saygı açısından videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayan kardeşlerimizi de kanalımıza bekliyorum. Tekrardan kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Geçelim maçımıza arkadaşlar. İlk yarı bahislerini vereyim arkadaşlar. Monaco ilk yarı bir gol beklediğim bir maç. 20 ile 30 sistem arkadaşlar. 15'ten arkadaşlar 25 arası bir sistemimiz vardı. Ve 25 ile 40 arası arkadaşlar. Buralarda dediğim üzere 15 ile 15. dakikaya kadar gol olmazsa 20'ye kadar yüksekten de alabilirsiniz. Yaklaşık 1.35, 1.40, 1.45 oranlara gelecektir Monaco'nun ilk yarı 0.3 üstü arkadaşlar. Bu şekilde Samsun'da biraz yüksekten sonra 1.30'dan 1.20'den alabilirsiniz arkadaşlar. İkisinde de birer golü bekliyorum. 1.45'lik güzel bir kombin yapıyor. Bu şekilde de alabilirsiniz isterseniz tek tek. Kombin değil görüyorsunuz. İkisi de tek maç. Sadece yan yana koyduk. 1.45 oran yapıyor arkadaşlar. Monaco saat 10'da arkadaşlar. Monaco'ya açılan 1.46. Maç sonucu 2 4 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.57. Karşı gollerine 1.59. Yokuna da 1.73. Arkadaşlar bu şekilde bir oran açmışlar. Monaco Lig'de Sparta, UEFA'da Sparta Prag yendi. Lorient'e 1-0 kaybetti. Shakhtar'da iki maçı da yendi.
Kendi liginde de 2-0 kazanmış. Monaco bu takıma karşı 79'da 2-0 kazanmış. Çok 2015'te de Shakhtar kazanmış. Shakhtar biraz tehlikeli takım ama yani gol atıp ama gol yiyecektir. Burada Monaco çok ağır basıyor. Monaco'nun bugün bu maçı alacaktır söke söke arkadaşlar kendi evinde. UEFA arkadaşlar Avrupa Ligi maçı. Yani herhalde çift maç. Onun için ilk maçı ezip geçecektir ki ikinci maçı rahat bir şekilde deplasmana gidebilsin. Bu maç alınacak en güzel bahis varını arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Hatta bu şekilde çok da güzel oranı var. Tek bunu değerlendirebilirsiniz. 1.42'lik güzel bir oranı var. Shakhtar'ın en az bir gol bulunca bu gelir arkadaşlar. Ev sahibi gol yemez. Hayır diyorsunuz. 1.2 orandan bunu alabilirsiniz. İsterseniz de direkt 1.46 orandan maç sonucu 1 arkadaşlar. Monaco'nun bugün kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz de ev sahibi 1.5 gol üstü 1.51 oranı var arkadaşlar. Yani yüksek ihtimal arkadaşlar. Yani bu oranlar yüksek yurt dışında falan arkadaşlar. Bu oranlar yüksek ama burada 1.57. Normal oran koyuyorlar, düşük oran. Adamları şaşırtıyorlar, altına 1.77. Yani maç diyor ki üst bitecek arkadaşlar. Yani bu maçta her şey olabilir. Ben dediğim üzere arkadaşlar ev sahibi 1.5 gol üstü kafasındayım ve maç sonucu 1'deyim arkadaşlar. İkisinden birini değerlendirebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde geleceğine inanıyorum arkadaşlar. İnanıyorum. 2.5 gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta da 2.5 gol üstü biter diye düşünüyorum. 2.5 gol üstü bence biter. Bu maçı oynayabileceğimiz bahis arkadaşlar 8.5 üst korner, 9 korner arkadaşlar biteceğini düşünüyorum. 9 korner civarı bitecektir bu maç. Bu maça korner bahis alacağız. 8.5 üst korner 1.51 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yani gol bahisi alacak olursak dediğim üzere arkadaşlar gol bahisi alacak olursak 2.5 gol üstü arkadaşlar bekliyorum. Bu maçtan gol bahisi de 2.5 gol üstü alacağız. Diğer ilk tercihimiz 8.5 üst kornerdir. 1.51 oranı var. Gayet güzel arkadaşlar. Bugünün Monaco Shakhtar karşılaşması bu şekilde arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Akşam saatiyle saat 10'da başlıyor. Dortmund Bayern Münih dediğim üzere arkadaşlar.
2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Oran memnun edici değil ama değerlendirebilirsiniz. Hatta ilk yarı 1.5 gol üstü şeklinde alabilirsiniz. 1.74'lük güzel bir oranı var. İlk yarı açılışta gollü geçecektir. Erken bir gol, 15'e kadar erken bir gol olursa 1.5 gol üstüne gider arkadaşlar. 1.74'lükte güzel bir oranı var arkadaşlar. İlk yarılarda genelde sonuç maçında 1.5 gol üstü bitmiş zaten. Benim tercihim bu maça ilk yarı çok da güzel orandan 1.74 orandan 1.5 gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bahisler değerlendirdik arkadaşlar. Monaco Shakhtar maç sonucu 1, 2.5 gol üstü, her şey olur arkadaşlar. Her aldığınız bahis çok rahat bir şekilde geleceğine inandığım karşılaşma. Her bahis açık bir karşılaşma. Arayüz oranlar bana onu gösteriyor, onu söylüyor. Burada Monaco'nun çok ağır bastı. Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yurt dışında yani Monaco'nun oranları düştü. Alınabilir. Çünkü burada da düşmüş. Düşürüyorlar. Akşam saatine kadar bu 1.40'lara falan düşer herhalde. 1.45'lere en fazla. 1.44'lere falan düşer arkadaşlar. Onun için burada 2.5 gol üstü tercihi, yani Shakhtar'da atacaktır. Benim tercihim hem var hem 2.5 gol üstüne gider zaten. Shakhtar atarsa arkadaşlar, Monaco ilk yarı gol atarsa ve Shakhtar'da ikinci yarının başlarına atarsa maç üste gider. Çok rahat bir şekilde 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Shakhtar'da 2 gol atar. Pardon arkadaşlar, Monaco 2 gol atar. Monaco'ya değerlendirebilirsiniz. Deplasman 0.5 üst idealdir. 1.42 oranı var arkadaşlar. Bu maç ama biz 8.5 üst korner aldık. 8.5 üst korner aldık arkadaşlar. Ve 2.5 gol üstü diğer bir kombinde aldık arkadaşlar. Güzel bir tercih. Maçlar da çok güzel. Alabilirsiniz. İsteyenlerden maç sonucu bir alır. Düşük orandan. O da güzel. Bu şekilde maçlarımız herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar yapacağı bahislerde arkadaşlar. Videomuza da emeği saygısından like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.